Tarikatlar, şeyhler, cemaatler dünyasında sıra. Vahiyler de var, inanmayacaksınız ama. Aslında böyle neşeli gibi gözükmekle birlikte bence Türkiye'nin çok ciddi bir başka krizi ve sorunu bu. Her seçim döneminde bütün cemaatler farklı kanatlardan, farklı inanç sistemlerinden ortaya çıkıyorlar ve destek açıklıyorlar. Dün Cübbeli Ahmet Hoca'nın bir duasını ekrana getirmiştim. Biraz da böyle hani gırgır yapmıştık aslına bakarsanız ama öğrendim ki kendisi hastanedeymiş. Çok geçmişler olsun diyorum Cübbeli Ahmet'e. Bir kalp krizi sorunu yaşıyormuş galiba ve birkaç gündür de tedavi görüyormuş. Sadece tedavi görmekle kalmıyor, aynı zamanda Cübbeli Ahmet Hoca kendisine ait olduğu İsmailağa cemaatinden kovulmuş anladığım kadarıyla. O kovulunca hem kendisi bir açıklama yaptı. Önce Cübbeli Ahmet'in açıklamasını duyalım. Bu kovulmayla ihraç edilmiş, tarikattan ihraç edildiğini de, daha doğrusu tarikattan ihraç mekanizması olduğunu da ilk defa duyuyorum. Demek ki öyle bir şey varmış. Tarikattan da ihraç yapılabiliyormuş. Önce bir duyalım Cübbeli Ahmet ne demiş?
Bu reddettiden, buradan tarikattan ihraç etti. Ya Hasan Efendi nasıl Mahmud Efendi'nin müridi ise ben de Mahmud Efendi'nin müridiyim. Mürit müridi nasıl ihraç edecek? Birincisi, ben Mahmud Efendi Hazretleri'nin müridi olmam hasebiyle ölene kadar ona devam etme hakkım var. Şeyhim olarak zaten onu biliyorum. CNN'de her yerde de ilan ettim. Beni ihraç eden merci bu konuyla ilgili bir merci değil.
Evet, şimdi merci konusu <laughs> özellikle büyük bir sorun bu tarikat yapılarında. Çünkü şirk var bana sorarsanız. Yani Yaradan'ın, Allah'ın yerine geçmekle ilgili büyük bir sorun var. İslam'da biliyorsunuz normal koşullarda bir ruhban sınıfı, bir din adamları, din insanları sınıfı yok. Allah'la kul arasında gelişen bir dini yaklaşım, bir semavi din, Müslümanlık ve İslamiyet, ama öyle olmadı. Memleketin her köşesinde şeyhler, müritler, dergahlar, tarikatlar hepsi maşallah gövdeleriyle birlikte hem siyasetin içindeler hem ticaretin içindeler. Şimdi Cübbeli Ahmet'in mantığına bakacak olursak adam diyor ki sen kimsin beni kovuyorsun ya da ihraç ediyorsun? Sonuçta sen de müritsin, ben de müridim. Mürit müridi nasıl ihraç ediyor? Valla adam o açıdan haklı. <laughs> Yani demokrasi varsa demeye getiriyor. Biz eşitsek ve aynı yaradana bağlıysak mürit müridi ihraç edemez. Bence de haklı ama o zaman zaten şeyhlik makamı olmaması lazım. İslam da buna karşı değil mi zaten? Şeyh ne? Zaten şeyhlik makamını konuşmamız lazım ama bu tartışma giderek dallanmış, budaklanmış. Cübbeli Ahmet taraftarları cemaate bir eleştiri getiriyorlar. Bir de onu duyalım.
Sonra Efendi Hazretlerimiz beni çağırdı ve dedi ki, Ahmet, senin hakkında Evliyaullah'a müracaat ettirdim. Fakat bu iş hepsini aşınca bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak, bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak, bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak Ahmet'i bana bırakın. Onun işlerini ben hususi yönetiyorum. Ona kimseyi dokundurmayın buyurdu diye bana anlattı.
Devam.
Efendi Hazretlerimiz söylüyor böyle.
Karşıdaki saman kafalar da Allahu Ekber diyorlar.
Size rüya anlatmıyorum ha. Yaşanmış bir olayı anlatıyorum.
Rüya değilmiş.
Yani bu rüya filan değil. Başından geçmiş bir hadise. Cübbeli hocamızın.
Bu adamı da kovdunuz mu? He? İsmi ne bu adamın, o bir ara dinle dalga geçiyor diye. Mustafa Özşimşek. Kovdunuz mu bu adamı da? Sahtekarlar, yalancılar. Ey sevgili halkımız. Bu diyor ki bu adam, Allah direkt Mahmud Efendi Hazretleri ile konuşmuş. Yani perdesiz, Cebrail'siz, direkt onunla konuşmuş. İşte bu Allah Azze ve Celle'ye iftiradır. Bu ben vahiy alıyorum demektir. Vahiy kesilmiştir. Ömer radıyallahu anh'ın güzel bir sözü var. Artık vahiy kesilmiştir. Kim İslam'ını bize ızhar ederse biz ona göre muamele ederiz. Kim de bize küfrünü ve şirkini ızhar ederse, açığa çıkarsa biz ona göre muamele ederiz diyor. Ya siz kimsiniz? Siz Ömer'den daha mı üstünsünüz? Siz Ebu Bekir'den, Ali'den, Osman'dan, Zübeyir'den, Sad bin Ebi Vakkas'tan, Musab bin Ümeyr'den daha mı üstünsünüz?
Şimdi Özgür haklı olarak soruyor. Allah'la mı konuşmuş? Ben anlamadım diyor. Evet hayatım. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca İsmailağa Cemaati diye bir kola bağlı tarikatlar, dergahlar dünyasında ve bu kolda bir şeyh kavgası yapılıyor biliyorsunuz. Şimdi bu cemaatin, İsmailağa Cemaati'nin şeyhi kim olacak? Hasan Efendi mi olacak yoksa Cübbeli Ahmet Efendi mi olacak? Bu biliyorsunuz önemli bir tartışma konusuydu. En nihayetinde Cübbeli Ahmet'i hangi sebeple bilmiyorum. Demek ki tutum ve davranışlarını uygun bulmadıkları için <laughs> onu bilemiyorum artık. <laughs> O dedikodu ve magazin bölümüne girecek. Kendisini ihraç ettiler tarikattan. Bu kararı da kendisine tebliğ ettiler. Bu karar kendisine tebliğ edilince o da bir açıklama yaptı. Dedi ki sen kimsin beni ihraç ediyorsun? Sonuçta sen de bir müritsin. Yani İsmailağa cemaatinin bir en büyük şeyhi var ya, Kur'an kişi. Sen de bir müritsin, onun müridisin, ben de bir müridim. Mürid müridi ihraç eder mi? Onun üzerine az önce ekranda izlediğiniz videoda konuşan beyefendi de bu cemaat içerisinde İzmir'de yaşayan ama Cübbeli Ahmet kanadını destekleyen bir kişi. O da bu videoyu yayınlıyor. Kulaklarınızla duydunuz. Diğer şeyh Allah'la konuşmuş. Doğru yani. Öyle anlatıyor adam. Ondan sonra vahiy inmiş. Allah demiş ki Allahu Teala, yani şimdi Ramazan günü bizi de günaha sokuyorlar vallahi billahi yani bilip bilmeden. Demiş ki o işte Yaradan kendisine, şeyhe, bu Ahmet'i gönder demiş. Dur bir dakika, bir daha dinleteyim bak. O bölümü bir daha dinleyelim. Gelsin video. Şu demin gösterdiğimiz video. Ha.
Sonra Efendi Hazretlerimiz beni çağırdı ve dedi ki, Ahmet, senin hakkında Evliya Allah'a müracaat ettirdim.
Bak.
Fakat bu iş hepsini aşınca bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak, bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak, bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak Ahmet'i bana bırakın. Onun işlerini ben hususi yönetiyorum. Ona kimseyi dokundurmayın buyurdu diye bana anlattı.
Devam.
Efendi Hazretlerimiz söylüyor böyle.
Karşıdaki saman kafalar da Allahu Ekber diyorlar.
Size rüya anlatmıyorum ha. Yaşanmış bir olayı anlatıyorum.
Rüya değilmiş.
Yani bu rüya filan değil. Başından geçmiş bir hadise. Cübbeli hocamızın.
Bu adamı da kovdunuz mu? He? İsmi ne bu adamın, o bir ara dinle dalga geçiyor diye. Mustafa Özşimşek. He. Kovdunuz mu bu
Mustafa Özşimşek bu açıklamaları yapan. Yani inanılmaz dehşet bir gündeyiz ve bu tarikatlar şu anda içinde bu muhabbetlerin döndüğü, kimilerinin Allahu sallallahu aleyhi ve sellem'den vahiy indiğini iddia ettikleri, efendime söyleyeyim türlü çeşitli yalanlarla, mütedeyyin insanların hüsnü niyetiyle dalga geçtikleri, onları kandırdıkları bu dünyalar siyasetin de içindeler ve her çeşit destek mesajları yayınlayabiliyorlar. Mesela dün Cübbeli Ahmet'in duasını duydunuz. Ne diyordu? Cumhur İttifakı öyle olsun ya Rabbim, ya Rabbel Alemin falan diye burada dinledik duasını. Şimdi de kendisine dua ediliyor. Niye? Hastanede çünkü artık ne sebepten bilmiyorum. Bir süredir tedavi görmek durumunda kalmış. Ne? Kalp krizi. Kalp krizi olduğu söyleniyor. Geçmiş olsun diyelim. Şimdi bir başka tarikat. Bu İsmailağa Cemaati tarikatı. Bir başka tarikat Menzil tarikatı. Onlar da birbirlerine girmiş vaziyetteler. Malumunuz Adıyaman Menzil kasabasında, ilçesinde bir grup var. Bir grup İstanbul'da Beykoz'da. Bunlar sürekli olarak çatışıyorlar. Şeyhin, son büyük şeyhin vefatının ardından birbirlerine girdiler. Ortada acayip bir holding ve ticaret yapısı var. Büyük bir rant ve para var. Bu para bir türlü bölüşülemiyor. İşte o Menzil tarikatı bakın nasıl bir açıklama yaptı. Buyurun beraber okuyalım. Geçtiğimiz Temmuz ayında ahirete irtihal eden Hadimül Müslim'in Şeyh Seyit Abdülbaki el-Hüseyni Kuddise Sirruhu Hazretleri ömrünü ilim ve irşat hizmetleriyle geçirmiş, hayatı boyunca haktan yana olmuş, müminlerin birlik beraberliği için gayret göstermiştir. Yalnız ben İmam Hatip okurmuşum yani. Şimdi bak ilk defa okuyorum duyuruyu, beraber deşifre ediyoruz. Kimden bahsediliyor? Şeyh Seyit Abdülbaki el-Hüseyni. Gelsin fotoğrafı, hatırlayacaksınız. Hani bu gözlerine sürme çeken Gavs. Şimdi arkadaşlar evet ta kendisi. Evet bu beyefendi vefat etti biliyorsunuz. Devam edelim açıklamaya. Evet, Hadimül Müslim'in Şeyh Seyit Abdülbaki el-Hüseyni Kuddise Sirri Hazretleri ömrünü ilim ve irşat hizmetleriyle geçirmiş, hayatı boyunca haktan yana olmuş, müminlerin birlik beraberliği için gayret göstermiştir. Özellikle son 20 yılda tüm kritik süreçlerde kararlı bir şekilde ümmetin ve milletin menfaatlerinin yanında durmuştur. Onun meşrebini sürdüren, onun yolundan gidenler olarak geçmişteki duruşumuzu koruduğumuzu, 31 Mart yerel seçimlerinde Cumhur İttifakı'nı desteklediğimizi ifade ediyoruz. Seçimlerin ümmetin menfaati doğrultusunda hayırlara vesile olması Allah Teala'dan niyazımızdır. Amin diyelim. Fakat bir tek sorun var. O da şu: İsrail-Gazze savaşı devam ediyor. Yüz binlerce kişi katledildi orada ve cayır cayır Türk gemileri İsrail'e aklınıza gelen her şeyi göndermeye devam ediyor. Onunla ilgili bir açıklaması var mı? Ümmetin neydi? Bir dakika. Ümmetin menfaati doğrultusunda sayın menzilcilerin, onu ben göremedim. Ama mutlaka Vardır diye düşünüyorum. Öyle ya, bu kadar önemli bir Müslüman katliamı döneminde eminim orada da bir açıklama yapmışlardır. Bu gemiler kimin? Ey cemaat-i Müslim'in, bu MÜSİAD'a bağlı iş adamları bu gemilerle neden İsrail ordusuna çelik, teçhizat vesaire göndermektedir diye muhakkak sormuşlardır diye düşünüyorum. Ben görmemişimdir diye tahmin ediyorum. O benim eksikliğim olsun. Bitmedi. Bir de Süleymancılar var. Yani Türkiye'de tarikat çok da Süleymancılarda iddia o ki geçmiş seçimlerde İYİ Parti'yi ve şimdi de Sayın Ekrem İmamoğlu'nu destekliyorlar. Bununla ilgili de yine Süleymancıların torunu bir röportaj vermiş, açıklama yapmış. Onu da duyalım.
Seçim kampanyasını yürütürken dedi ki biz cemaatlere, tarikatlara, derneklere para aktarma dönemi artık bundan sonra yok dedi. Ve bütün bu muslukları kapatacağız dedi. Bu onun iddiasıydı tabii. Ama şunu duyuyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu anda Süleymancılar Cemaati.
Biz burada Süleymanlılar ifadesini kullanıyoruz cami olarak da.
Öyle mi?
Tabii tabii Süleymancı ifadesi genelde kullanmıyoruz.
Süleymancılar Cemaati ile çok yakın ilişki içerisinde olduğu, işte bazı imtiyazlar, bazı fonlar veya işte bazı imkanlar ayırmak üzerinden bir ilişki içerisine girdi ve karşısında oy devşirdiği ifade ediliyor. Siz bu ailenin içerisinden geliyorsunuz, kodlarını taşıyorsunuz ve içerideki sistematiği de biliyorsunuz. Bunlar doğru mu?
Doğru, maalesef doğru. Hepsi doğru. Hatta daha basında çıkmayan daha nice haberler var. Daha nice pazarlıklar var.
Nasıl?
Başka vilayetlerde de yine bu girilen kirli pazarlıklar var. Daha basında yer almayan bunun gibi, bu benzeri gibi hadiseler mevcut. Pazarlıklar var, ihanetler var. Çok ciddi maddi çıkar işbirlikleri var ve bunlar devleti, milleti, hatta Dedem Hazreti Üstadımız Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'nin bütün çizgisini bozaraktan, bütün geçmişte yaptığı mücadeleleri hiçe sayıp kimlerle mücadele ettiğini unutup onlarla bir araya gelerekten yapılan hadiseler var. Yani
Mesela
Görüyorsunuz değil mi? Yani biz nasıl bir ya 2024 yılında az önce burada ekranda 25 yaşında genç bir kardeşimiz yapay zeka dedi. Akıllı ulaşım sistemlerinden bahsetti. İşte iklim krizine karşı metropol yönetimlerinden bahsetti. Ve bakın seçimler tarikatlar tarafından nasıl domine ediliyor. Süleymancılar da değilmiş, Süleymanlılarmış. Bunu da beyefendiden öğrenmiş olduk. Hazreti Süleyman Hazretleri'nin torunuymuş beyefendi. Bir röportaj vermiş ve bu röportajda da Süleymancıların nasıl İmamoğlu'nu ve İmamoğlu kanadını desteklediğini anlatıyor. Bakın altyazı falan da var zaten gördüğünüz gibi. İşte biz böyle bir iklimde Türkiye'nin en genç neslinin 200. yılını, Cumhuriyet'in 200. yılını tasarlıyoruz ve 2028 yılında yapılacak olan genel seçimlerdeki siyasi aktörler bu iklimde belirleniyor.
Bu iklimde belirleniyor. Çok endişe duymamız gereken bir durum var ortada. Ama işte en fazla şakasını yapabiliyoruz. Finalde bir tek teselli gösterebilirim size. Amerika'ya gidelim. Bugün haberlere bakarken gördüm. Bu sene biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde de bir seçim yapılacak Kasım ayında ve ne zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim olsa ya bir savaş çıkar ya bir ekonomik buhran çıkar malumunuz. Kasım ayına doğru geri sayıyoruz. Biden mı kazanacak yoksa Trump mı kazanacak? Trump geçtiğimiz günlerde ayakkabı sattı biliyorsunuz. Üzerinde Trump yazan böyle bayağı yanar döner sneakerlar sattı. Bunun için bir e-ticaret sitesi kurdu Trump ve kendi kampanyasının finansmanı için çok büyük vergi cezaları yediği için servetinden önemli bir bölümünü vergi cezalarına verdi Trump. O yüzden şimdi başkanlık kampanyası için bir takım şeyler yapıyor. Nasıl diyeyim? Ticari faaliyetlerde bulunuyor. Spor ayakkabı sattı. Şimdi de elindeki kitabı satıyor. Elindeki kitabın ne olduğunu videoyu gördüğünüzde siz daha iyi anlayacaksınız. İzleyelim abicim, playleyelim.
To be partnering with my very good friend Lee Greenwood, who doesn't love his song, God Bless the USA, in connection with promoting the God Bless the USA Bible. This Bible is the King James Version and also includes our founding father documents. Yes, the Constitution, which I'm fighting for every single day very hard to keep Americans protected. Also, the Bill of Rights, the Declaration of Independence, and the Pledge of Allegiance are all part of this God Bless the USA Bible. And it's just very important and very important to me. I want to have a lot of people have it. You have to have it for your heart, for your soul. Many of you have never read them and don't know the liberties and rights you have as Americans and how you are being threatened to lose those rights. It's happening all the time. It's a very sad thing that's going on in our country.
Evet, gördüğünüz üzere Amerikan başkanlık seçimlerinde adayın biri ayakta durmakta zor, güçlük çekerken diğeri de elinde İncil, kutsal kitap, Hristiyanların kutsal kitabı İncil, kampanya yapıyor. Hatta yetmiyor, bu kitabı kendi internet sitesi üzerinden satışa çıkarttı Trump. Bunu da Truth Social isimli sosyal medyasından paylaştı. Trump dünyadaki sosyal medyanın demonlar tarafından, yani işte bir takım gruplar tarafından kendisine karşıt olan ve Amerika'yı büyük yapmak isteyenlere <laughs> karşıt olan gruplar tarafından domine edildiğini ve yönetildiğini düşündüğü için kendi sosyal medyasını kurdu. Adı Truth Social bu sosyal medyanın. Aynı X gibi, Twitter gibi bir platformdan söz ediyoruz. Ve kampanyasını önemli ölçüde orada yapıyor. <laughs> Haleluya demiş. Kaç dolar diye soruyor Kilizane. Valla fiyatına bakmadım. Alp Baptiste bilmiyorum kaç para bilmiyorum ama <laughs> simit sat onurlu yaşa Trump Hoca Efendi Hazretleri demiş Okan. Aynı fikirdeyim ama en güzelini Zehra söylemiş. Ta Hatay'dan yazıyor bize sevgili Zehra Defne'den. Orta Çağ demiş. Hakikaten nasıl oldu bilmiyorum. Biz bir şekilde Orta Çağ'a geri gittik.
Oradan tekrar 2024 yılına bütün siyaset sınıfıyla birlikte gelme ihtimalimiz var mı? Umarım vardır. Anlatırken benim nefesim kesildi.